İyi mi?
Aynen yani bu ligde, bu grupta dediğimiz gibi her maç çok zor. Biz de yani üstesinden gelecek bir gücümüz var. İyi de hazırlanıyoruz. İnşallah çocuklar da gayretli, özverililer. Böyle de devam etmek istiyoruz. Ligin sonuna kadar da hayırlısıyla bakalım. Öncelikle maşallah diyelim. Çocuklar dediğimiz gibi söylenenleri harfiyle yapıyorlar. Disiplin olarak da gayet iyiyiz. Zaten oynadığımız oyunda belli ediyor. İlk başladığımız zaman hazırlık döneminde de belirtmiştim yani. Çok iyi bir yerlerde bitireceğimizi kendi adıma söylemiştim. Ucuz futbol oynamayacağımızı, ayağa top oynayan, topa hakim olan, seyirciye yüksek seyir zevki veren bir oyun oynayacağımızı, bu ligin yani uzun toplarından bitmeyeceğini, yani kapanmayla veya rakibi durdurmayla oyunu böyle ne diyeyim kötü bir oyun sergileyerek yani bu ligin bitmeyeceğini adımız gibi biliyorduk. Ayağa top oynuyoruz, geriden oyun kurarak yani gerçekten futbolun ne gerektiriyorsa tamamını yapacak şekilde yapıyoruz. Gayet de iyi gidiyor, gayet olumlu, gayet de güzel. İnşallah sonunu da böyle bitirmek istiyoruz. Devam da ederiz inşallah. Dediğimiz gibi bu bir takım oyunu yani.
Takım hep beraber ilk baştan Santfor'dan başlar, kalecisine varana kadar yani bu işler böyledir yani. Gayet de iyi gidiyoruz. Gayet de olumlular çocuklar. Dediğimiz gibi inşallah da bu futbolun kuralı golü yemeyeceksin. Sonra da gol atacaksın yani. Çok şükürler, çok şükür ki biz bunları çok iyi şekilde yapıyoruz. Bu sürece kadar da geldik. İyi öyle de devam edeceğiz inşallah. Çocuklar ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Yani Sivas'ı, memleketimizi çok iyi temsil ettiler. Taraftarımıza da buradan çağrı yapıyorum. Bu hafta bizi yalnız bırakmasınlar. Bu tribünleri doldursunlar. Bu çocuklara da inansınlar. En iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz. Güzel bir yerde de inşallah bitireceğiz bu ligi. Bu memlekete layık olacak inşallah Belediyespor.